Arkadaşlar herkese merhabalar. İkiz Babası kanalına hoş geldiniz. Bir akşam videosu yapayım dedim. Kızlar ilk defa balık yiyorlar. Eşim bugün hamsi almış. Şu anda Gülnur yedi birazcık. Bakalım nasıl olacak. Gülnur hoşuna gitti mi? Kes. Hoşuna gitti mi? Çeki şey. Evet. Yüzünün halini görüyorsunuz balıkları. Annesi artık kendileri yesin diye. Tabii kılçıklarını ayırdı. Bunlar onlara özel. Bunlar da bize özel. Taze taze yeni çıkmış. Kuşçuk, hoşuna gitti mi balık? Arkadaşlar bu arada 700 küsur abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Yeni gelen arkadaşlar hoş gelmişler. İnşallah yakın zamanda 800'e doğru devam ediyoruz. Bakalım. İlknur öyle koydun ama hepsini dağıtmazlar mı sence? Bakalım ne yapacaklar. Dağıtırlar mı dağıtmazlar mı acaba? Kızlar soğan da vereyim mi? Bak burada rokamız var, maydanozumuz var. Yerseniz vereyim yani. İster misiniz? Evet bir deneyelim. İlknur rokayı versene bir Gülsu'ya. Bakalım ne yapıyor. Al Gülsu. Al. Hamit mami Hamit. Yo akıllı vallahi. Bir de bunu verelim. Al Gülnur. Al bakalım kızım. Al. Evet. Bakalım. Hamit ham. Yo vallahi bunlar akıllılar. Güzelim hamsi varken kim ne yapsın rokayı diyorlar. Yeter de bir ekşi olmasını görürdük bari de. Evet. Gülsü tersinden başladı. Neyse arkadaşlar. Akşam size sıcak sıcak bir video yayınlayayım dedim. Vallahi yiyecekler gibi. Neyse.
Rokaları attılar.
Herkes evet rokaları attılar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Ama atıyor rokayı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.